Bugünkü videomuzda bir emek hırsızından bahsedeceğim size. Bakın burada bir telif hakkı kontrolü falan vesaire bir şeyler yazıyor. Benim videomu bir yerlerden indirmiş. Bakın şu video. Bu indirdiği video tamamen benim videom ve benim sesim. Şu videoyu açalım, görelim.
Motorlu testeremiz dönüyor.
Görüyor musunuz?
Döndüğü zaman motorumuz en son üst noktaya, yani ölü noktaya çıktığı zaman patlama sırasında motorumuzun tekrar
Bu video yüzde yüz benim videomdur. Bana aittir. Telif hakkı bana aittir arkadaşlar. Şöyle sessiz alalım. Bu videonun telif hakkı tamamen bana aittir. Sen hiçbir şekilde bu videoyu indirip başka bir yerde, platformda kafana göre yayınlayamazsın. Yayınlarsan başın belaya girer. Bir de on bir kişi beğenmiş. dokuz yüz küsür falan kişi de beğenmiş, izlemiş yani. Biz gerekli işlemleri yaptık. Yani dediğim gibi bu kanal sahibine bakın şurada. Şurada Semih K diye de yazıyor. Kesinlikle itibar etmeyin. Benim kanalım değildir.
motorlu testeremiz dönüyor. Döndüğü zaman.
O yüzden yani yaptığı, ne diyeyim, yani burada ağır sözler kullanmak istemiyorum ben. Ayıp yaptığı, bir de profilinde tutturmuş. Burada Allah Türk'ü korusun diyor. Yani sen Allah diyorsun, bir de tutup insanların emeğini çalıyorsun. Bir de tutmuş buraya başka bir resim koymuş. Abuk subuk zaten hiç alakası olmayan videolar çekmiş, atmış buraya. Kimin videoları artık belli değil. Çalmış, bir şeyler yapmış. Bir de buraya utanmadan Türk bayrağı koymuş. Yani senin Türklüğünden de senin Müslümanlığından da ben şüphe ederim kardeşim. Bu kadar söylüyorum ben sana. Sana ağza alınmayacak hakaretleri yapardım ama gerek yok. Biz gerekli yasal mevzuatları inceleyelim, izleyelim. Bu şekilde işlem ilerlesin. Bakalım video kaç günde kaldırılacak. Neyse. Ee, başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu şahsa da dediğim gibi itibar etmeyin. Kesinlikle benimle alakası yok. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bizim resmi kanalımız budur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Motofast yazıyor. Videolarımız da burada. İşlem bu şekilde.